Gel, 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 gel. Bu sefer dolu geliyorum. Gel. Benim oltaya takılı. Evet, evet. Oo, aman Allah. Evet, hadi biraz daha. Doldur, doldur. Doldur.
Bunlar çok hızlı sallıyor ya. Balık zaten gelince de dökülüyor.
<laughs> Çok heyecanlılar oğlum. Evet. Ha gayret.
Çek onları, çek yeter.
Çekiyoruz, çekiyoruz. Ama karşıya geç. Çok ağır bu. Oo, dol gelmiyor, gelmiyor. Aman Allah'ım. Oo! Oo! Oo!
Oltada bir şey var, oltada. İndirdi lan o olta.
Onlar atarken bağlayıp atıyorlar. <laughs>